El Ahbar'da yer alan haber analize göre Türkiye, Irak politikasında önemli değişikliklere gidecek. Nuceyfi kardeşler üzerinden Türkiye'nin Sünni aşiretleri silahlandıracağı öne sürülürken Musul Savaşı'nda da Türkiye'nin koalisyon ile ortak hareket etmesine kesin gözüyle bakılıyor.
Kardeşim biz Müslümanı öldürmeyiz. Cinayete girmeyiz. Bizi kimse cinayete teşvik etmesin. Böyle bir ahlaksız teklifi de kimse bize yapmasın. Müslüman Müslüman öldürmez, haramdır. Ebedi cehennemdir karşılığı. Böyle bir şey mümkün değil. Bunu unutsunlar. Bilimle, irfanla olur. Bombayla olur mu ya? Havadan bombalama. Akla bak sen. Bu adamlarla konuştun mu? Yok diyor. Anlattın mı? Yok. E bunlar bombadan anlar diyor. E o zaman da sana bombadan anlar diyor işte. O da bu, bunlar doğranmaktan anlar diyor. Sen sevgiyle yaklaş, şefkatle yaklaş, bak bakalım ne oluyor.